Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak kendi öz kaynaklarımızı kullanarak istihdam sağladığımız kendi personellerimizle belediye hizmet noktalarımız, kamu binalarımız, mezarlıklarımız, muhtarlıklarımızda ve diğer tüm hizmet noktalarımızda duvar, alçı sıva, boya, seramik işleri, kapı pencere imalatları ve benzeri birçok inşaat kalemlerimizi kendi uhdemizde gerçekleştiriyoruz. Böylelikle kaynaklarımızı etkin ve verimli kullanarak hizmetlerimizin aksamadan yürütülmesine olanak sağlıyoruz. Diğer atölyelerimiz, kaynakhane atölyemiz var. Metal aksamlarımızın her türlü iş ve işlemlerini orada gerçekleştiriyoruz. İnşaat işlerini gerçekleştirdiğimiz bakım onarım atölyemiz ve Mersin Büyükşehir Belediye'mizin her türlü reklam işlerini baskı üzerine yaptığımız baskı atölyemiz bulunmakta. Bakım onarım işlerini gerçekleştirdiğimiz bakım onarım şefliği bünyemizde elli bir tane personelimiz bulunmakta. Bakım onarım ekibimiz seçimlerden hemen sonra iki bin on dokuz yılı içerisinde Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'in öncülüğünde E, hizmetlerde herhangi bir aksama yaşanmaması, kamu kaynaklarımızın etkin ve verimli şekilde kullanılması, sorunların hızlı bir şekilde çözüme ulaşması amacıyla kuruldu.
Valla ortamımız güzel, düzenli, tertipli. Görüldüğü gibi işte her şeyi kendimiz yapıyoruz. Belediyemizin kendi bünyesindeki mobilya ihtiyaçlarını kendimiz burada yapıp üretip yerlerine teslim ediyoruz. Ben sabah olsun da işime gideyim, akşam olmasa evime gitmemeyi düşünüyorum burada. O kadar. Öyle bir iş ortamımız var bizim.
Belediyemizin kendi bünyesinde olan bütün ilçeler ve buranın işlerini biz kendimiz burada imalatını yapıyoruz. Her türlü tabela, vinil baskı, billboard, afiş, onun gibi baskıları burada kendi imalatımızda yapıyoruz yani. Bu işi severek yapıyoruz zaten. Burada arkadaşlarımız var. Onlar da profesyonel bu işte.